İyi bayramlar.
Kahveyi kavururlar, içmeden savururlar, içmeden savururlar. Bizim köyün adeti sevmeden ayırırlar, sevmeden ayırırlar. Haydi yavrum neylemeli, neylemeli, güzel yarim Kadir.
Bayramınız mübarek olsun.
Amca.
Anne. Anne.
Aa, aa, baya baya Kadir gelmiş. Kadir. Haber de vermedi bak. Ya. Ay canım benim.
Sanki uzun zamandır susuzluktan ölüyormuş da bir bardak su bulamamış içmeye. Şimdi de biri sürahiyle su uzatıyormuş gibi ferahlamıştı Fazilet.
Kadir'im.
Susuzluğu nihayet sona ermiş, oğlu çıkıp gelmişti.
Geldi.
Hoş geldin.
Ah canım.
Hoş geldin.
Anneciğim gözün aydın. Gel kızım.
Hoş geldin amca.
Gel.
Bitti mi, tahliye mi?
Yok, az bir şey daha var. İzin verdiler.
Ya kızım geldin ya.
Hoş
Oo. Kardeşim hoş geldin.
Annem gelecek gidecek galiba işte öyle anladım ben de.
Ay canım. Ya.
Gel canım.
Kadir aç mısın?
Kahvaltı hazırlıyor bir şeyler.
Yok. Çok iyiyim, çok iyiyim.
Çay bir şey. Münevver ben limonata getireyim. Limonata getireyim ben.
Tamam. Bir, bir de şey yapalım.
Ay kuzum.
Tabakları getir.
Kadir.
Cidden hiç konuşmadım babamla.
Hiç. Benim ağzımdan laf bir kere çıkar. Dört yıldır gözümün içine bakıyor. Ağzını açsa da bir laf etse diye. Ama hiçbir dediğine karşı çıkmadım. Gak dedi aş, guk dedi su. Ne? Bu kadarına hakkım var. Kaderim benim. Sen benim gözümün nurusun. Dünya bir yana, sen bir yana.
Ne yapıyorsun?
Hayırdır, ne oluyor ya?
Oyun oynayacaktım ablamın telefonundan da
Hı. Şarja tak. Kalsın sen de biraz, bana lazım değil zaten. Ne istiyorsan da yükle. Hadi oğlum hadi hadi.
Anne.
Oğlum bir dur. Aa. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk kızım.
Kızım al deden ceketini. Dede alayım.
Yok yok oynat.
Hadi be.
Yine mi telefon?
Amcam izin verdi. Vallahi.
Servet mi?
Ben verdim.
Bitirdin mi?
Yok, az bir şeyim daha var.
Nasıl çıktın o zaman?
İzin verdiler. Bayram diye.
Haber vermek de yok geliyorum diye.
Veririm bir dahakine.
Bayram izni öyle mi?
Öyle.
Onların bileceği iş. Bırak o telefonu.
Al. Baba.
Söyle.
Pencereleri aç da biraz hava girsin içeri. Çocuklar boğulacak yoksa burada.
Benim evim benim kurallarım.
Baba. Nefes alınmıyor nefes.
Bıkmadın değil mi? Akıllanasın değil.
Söyle. Getir, devamını getir.
Tövbe estağfurullah. Bayramın mübarek olsun. Sağ ol oğlum, hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar yavrum.
Sağ ol, sağ ol.
Bayram mübarek olsun baba.
Hayırlı bayramlar kızım.
Hayırlı bayramlar yavrum.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar yavrum.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar baba.
Sağ ol. Hayırlı bayramlar kızım.
Hayırlı bayramlar yavrum. Anneciğim.
Hayırlı bayramlar kızım.
Hayırlı bayramlar yavrum.
Kadir'im hoş geldin.
Sağ ol.